Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Renault Kangoo. Tabii Kangoo'nun üçüncü nesliyle birlikteyiz dostlarım. Kangoo ilk defa bin dokuz yüz doksan yedi yılında üretilen bir ticari modeliydi. Neden doksan yedi yıllara gidiyorum? Çünkü bu otomobil üzerine konuşulması gereken, zamanından önce bazı yeniliklerin yapıldığı bir otomobil serisi ticari olarak. Mesela ilk serisinde bu aracın uzunu, kısası, hatta Elektrowatt olarak adlandırılan plug-in hibrit versiyonu bile vardı. İkinci nesline geçtiğimizde B P U P olarak adlandırılan tek kapılı, üstü açılabilen, tavanı açılabilen çok ilginç bir gezgin otomobili yapılmıştı. Konsept olarak yapıldı, sonra bin dört yüz tane üretildi. Bu arada ikinci neslinde elektrikli versiyonu da üretildi. Üçüncü nesline geçtiğimizde bir benzinli, bir dizel ve bir elektrikli motorla üretilmeye devam edilen bir model Renault'un Kangoo modeli. Şimdi araca devam edeceğim ama bu otomobil ilk üretildiği yıllardan bu yana Nissan'la ortaklaşa üretilen ortak bir otomobil. Tabi ikinci nesli itibariyle artık Mercedes'te de ortak üretilen bir otomobil haline gelmişti biliyorsunuz Renault'un Kangoo modeli. Bu arkamda görmüş olduğunuz üçüncü neslin makyajlanmış, iyileştirilmiş bir versiyonu. Bu versiyonun da yine hem Nissan tarafında hem de Mercedes tarafında karşılıkları bulunuyor. Benim test konuğum olan araç iki bin yirmi dört model ve ben bu otomobili Ankara Ottoman Center Fukara'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek devam etmek istiyorum. Bu araç Renault Nissan'ın birlikte geliştirmiş olduğu C M F C D platformu üzerine inşa edilmiş ve demin de söylediğim gibi hem benzinli hem dizel hem elektrikli versiyonu var. Benim test konuğum olan araç Tekno donanım paketli manuel bir bir üç T C. Yani bu aracı test almamın en büyük sebebi bir üç T C turbo benzinli motorla geliyor olması. Bu arada Mercedes tarafında Citan, Nissan tarafında da Townstar olarak adlandırılıyor bu otomobil. Meraklar için onu da eklemiş olayım. Bir boyutlarından bahsedelim. dört buçuk metrenin altında uzunluğu, bir nokta dokuz metre civarında genişliği ve bir nokta sekiz metreden biraz daha fazla yüksekliği var bu arabanın. Aks mesafesi ise iki nokta yedi metre dolaylarında. Bu üçüncü nesil Kangoo aslında iki bin yirmi yılında üretime başlamıştı arkadaşlar ama şu an gördüğünüz en güncel versiyonlarından bir tanesi yeni logolu versiyonu. Kangoo'nun donanımlarından birazcık bahsetmek istiyorum. Renault'un kendi sitesinden aldığım bilgilere göre bu otomobil üç farklı donanım paketiyle gönderiliyor. Bunlardan bir tanesi Equilibre, bir üstünde Tekno, onun üzerinde de Iconic donanım paketi bulunuyor. Iconic donanım pakette teknoloji paketi diye bir opsiyonumuz var. Birçok donanımın alınabildiği. Bunun içerisinde eller serbest park sistemi, kör nokta uyarı, arka çapraz trafik uyarısı, adaptif hız sabitleme, on inçlik gösterge paneli ve sekiz inçlik multimedya ekranı gibi donanımlar bulunuyor. Iconic bir de Iconic E-Tech olarak, E-Tech dediğimizde elektrikli versiyonu satılıyor. E-Tech'te ekstra olarak soğuk iklim paketi adı altında ısıtmalı ön cam ve direksiyon ısıtma satın alabiliyorsunuz ama onun dışındaki birçok donanım yine opsiyon olarak bu arabanın dolusunu alsanız da bulunuyor. Benim test konuğum olan araç Tekno donanım paketi. Dediğim gibi teknik verilerine verelim ve Tekno donanım paketin detaylarına birlikte geçelim. Üzerindeki motor yüz otuz beygir güç ve iki yüz kırk Newton metre tork üretiyor. dört silindirli bin üç yüz otuz C C olduğu için bir altı vergisine tabi olan bir araç bu araç. sıfır yüz hızlanması fabrika verilerinde bulunmuyor. Onu galiba Oğuzhan ölçsün demişler diye düşünüyorum. beş koltuklu bir araç bu araç. elli dört litre yakıt tankı bulunuyor ve toplam ağırlığı da bin beş yüz kırk kilo. Şimdi isterseniz şöyle detaylarına geçelim. Ön tarafta en güzel tarafı bu tekno donanım paket, yani orta paket olmasına rağmen L E D aydınlatmalar, L E D gündüzler bulunuyor ve L E D sinyaller bulunuyor. Ortada yeni bir Renault logosu görünüyor. Kromlar ve parlak siyahlar oldukça şık duruyor. Tabi önde çarpışma önlemenin radarı da var plakanın hemen altında. Yana geçtiğimde burada kapaklı jant modellerini görüyorsunuz dostlarım. Bu jantlar on altı inç ebatlarında iki yüz beş altmış on altı lastiklerle sarılı vaziyette. Yandan baktığımda oldukça düz bir yapısı var. Özellikle ön üç cam çok geniş gözüküyor. Dikiz aynası piyano black'le kaplı ve kenarlarında L E D sinyal aydınlatmalar da bulunuyor. Arka kapılar sürgülü, ön kapılar normal açılıyor. Arka tarafına geldiğim zamansa burada yine L E D aydınlatmalar bulunuyor. Oldukça güzel arka park sensörleri ve geri görüş kamerası da burada yer alıyor dostlar. Bunlar güzel özellikler. Şimdi bagaj hacmine erişmek için şuradan bagaj kapağını açıyorum. Elektrikli bagajımız tabii ki bulunmuyor. Burada zemin kısmı halıyla kaplı, kenarları plastik bir bagaj alanı görüyorsunuz. Renault'un internet sitesinde elektrikli versiyonda sekiz yüz elli litre, içten yanmalı versiyonlarda yedi yüz yetmiş beş litrelik bagaj olduğu söyleniyor. Tavana kadar ölçülürse bin iki yüz, arka koltuklar yatırılırsa iki bin sekiz yüz litre olduğu söyleniyor internet sitesinde. Bu bagajın sol tarafında bir on iki volt çıkışı ve bir tane aydınlatma yer alıyor dostlarım bu arada. Koltukları yatırdığımda ise dümdüz bir alan oluşuyor ama bu ikinci sıra koltukları yatırabilmem için ön koltukları benim boyum bir yetmiş sekiz, kendi oturma pozisyonuma göre biraz daha ileri çekmem gerekti. Yatırdığımda çok güzel düz bir alan oluştuğunu söylemem lazım ama. Bagaj kapağının üstünde ise standart bir plastik kaplama ve tutma kolu bulunuyor. Şimdi gelelim içerisine. Bakınız şöyle kapıyı açalım. Önce kapı içleri. Kapı yüzlerinde bir çekme kolu, küçük bir eşya gözü ve tam otomatik çalışan arka cam açma kapama tuşu yer alıyor. Koltuklara geldiğimde ise burada kenarları suni deriyle kaplanmış. E, bu grubun B ve C segment otomobillerin kalitesinde koltuklar olduğunu söylemem lazım. Arkada iki tane Isofix bağlantısı bulunuyor. Minder kısmının konumu iyi. Yani e, çünkü minderler birazcık böyle yukarı doğru koltuğun içerisine çöküyorsunuz ama kısa koltuklar olduğunu söylemem lazım. altmışa kırk oranında ayarlanabiliyor bu arada. Ön koltukların arkasında birer tane eşya gözü bulunuyor ve şaft tüneli bu otomobilde bulunmuyor. İnanılmaz rüzgar var. Şöyle kapatıyorum üşütmemek için. İçerisine oturdum şimdi. İçeride baş mesafesi böyle ticari olduğu için tabii ki bayağı bir yüksek. Diz mesafesi ise ben önde rahat otururken üç parmak. Ortaya geldiğimde ortada bir on iki volt iki tane de U S B çıkışı olduğunu görüyorsunuz. Üst donanım paketinde havalandırma menfezi de gelebiliyor. Tavana gelelim. Tavanda arkada tutamaklar yok. Bir tane aydınlatma var sadece arka tarafta. Ön tarafta şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane raf var tavan kısmında. B sütunların üzerinde ise airbagler ve ayarlı emniyet kemeri mandalları bulunuyor. Geldik ön tarafa.
Hissiyatlar oldukça güzel. Kapı üstleri sert plastik malzeme, gördüğünüz gibi sırt kısmı kumaşla kaplanmış, kolum dayadığım yerler suni deri, bir ticari için güzel gözüküyor, kaliteli gözüküyor. B ve C segmenti otomobiller gibi ama tabi sert plastik malzeme üstü. Ayna kapamalar var ve dört cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Kapı içi gözleri ise ince, uzun, çok büyük olduğunu söyleyemeyeceğim. Koltuklara geldiğimde yine bana göre bir tık küçük koltukları var bu otomobilin. Kenarlarında airbaglerin olması güzel. Kumaş kaliteleri gerçekten güzel. Sırtlıkları küçük olsa da minder kısmının uzunluğu gayet yeterli bu arada ve burada görüyorsunuz derinlik ayarı bulunuyor. Aynı şekilde sağ ön tarafta da derinlik ayarının olması güzel bir özellik. Kangoo'nun içerisine geçtiğimde bakınız, parmağımı takip edin. Şuradan anahtarsız olarak çalıştırabiliyorum. Anahtarsız girişte bulunuyor. Renault tarafının, kendimde uzun süredir bir Renault kullanıcısı olarak anahtarsız giriş çalıştırmalarını çok beğeniyorum. Bu otomobilde de araca yaklaştığımda sesli bildirimle açılıp uzaklaştığında sesli bildirimle kapanan, anahtara hiç ihtiyacımın olmadığı, hiçbir yere dokunmama gerek olmayan bir anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği bulunuyor. Kartlı çalışıyor. Bu gayet güzel. Direksiyonun hemen sol tarafında bir tane havalandırma menfezi. Onun altındaysa far yükseklik ayarı, çekiş kontrol ve aktif güvenlik tuşlarını görüyorsunuz. Direksiyon, direksiyon standart bir Renault direksiyonu fakat bu otomobilde yeni logolu gelmiş. Sol tarafında hız sabitleme, sağ tarafında multimedya ayarları var. Direksiyonun hemen gerisinde yeni dizayn bir kadran var. Renault'un yeni kullanmış olduğu kadran modeli. Devir saati maalesef göremiyorsunuz. Hararet, yakıt görmeniz, aktif güvenlikleri takip etmeniz mümkün ki burada öndeki arabaya kaç metre uzaklıkta olduğunuzu gösteren bir aktif güvenlik ekranı var. O gayet güzel. Bu arada bu araçta otomatik far, otomatik silecek özelliği de bulunuyor. Ortada bir tane ekranımız var. Bu yeni bir multimedya ekranı değil, bir süredir kullanılan bir multimedya ekranı. Şöyle başlayalım. Bu arabada gördüğünüz üzere kablosuz CarPlay özelliği bulunuyor. Üstteki tuşa bastığımda burada sürüş yardım özelliklerini görebiliyorsunuz. Çarpışma önleme, öndeki araçta mesafe, trafik işareti tanıma, şerit takip özelliği ortalama maalesef bulunmuyor ve yorgunluk tespit sistemi bulunuyor. Şöyle menüye geldiğim zaman menüde gördüğünüz gibi kablosuz bağlantınız. Bu sağ tarafta bir tane U S B çıkışınız yer alıyor. Bu ekrana bağlı bir geri görüş kameramız var arkadaşlar. Şöyle bu da net ve ön arka park sensörüyle birlikte çalışıyor ama çok muhteşem bir ekran olduğunu söyleyemem bu ekranın. Altına indiğimde yine standart Renault'lardaki o kısa yol barı var. Stop start, eko tuşu, dörtlü flaşör ve kilit. Onun altında manuel bir klima görüyorsunuz. Onun altındaysa piyano bilek bir çerçevenin ortasında altı ileri vites topuzu bulunuyor. Aşağı geldiğim zaman aşağıda bir tane on iki volt çıkışı, önünde bir göz, dolularında orada bir kablosuz şarj yer alıyor. Gerisinde ise mekanik el freni ve iki tane bardaklık bulunuyor. Bardaklık yeri bir ticari için gayet güzel. Gerisine geldiğim zaman burada bir tane suni deri kaplı kol dayanağı var. İleri geri gitmiyor. İçerisini açtığım zamansa burada ince uzun bir göz beni karşılıyor. Sağ tarafta yine standart bir torpido gözü bulunuyor. Yukarıda, yani konsolun üstünde, ekranın arkasında açık bir göz. Onun sol tarafındaysa kapaklı, içerisinden bir tane on iki volt, iki tane de U S B çıkışı e, çıkan bir göz daha bulunuyor. Yukarı çıktığım zamansa yukarıda S O S tuşu, iki tane aydınlatma, otomatik kararın iç dikiz aynası, ışıksız makyaj aynası ve şurada gördüğünüz gibi bir tümsek ayna beni karşılıyor. Bunu kapatabiliyorsunuz da çevirebiliyorsunuz da. bir üç T C ile Kangoo'nun iç dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. Kangoo'nun direksiyonu başındayım dostlarım. Şimdi öncelikle Renault'un Express modeli ve Kangoo modeli arasında bir şöyle ayrım yapalım istiyorum birlikte. Şimdi Express modeli temel bir ticari modeli olarak üretiliyor Renault tarafında. Onun işte konsolu biraz daha farklı, iç detayları biraz daha alt kalitede, biraz esnaflar için üretilmiş, ticaret için üretilmiş versiyon diyebiliriz. Kangoo ise onun biraz daha kalitelisi, hatta aile kullanımına uyarlanmış bir versiyon olarak üretiliyor ve satılıyor. Ondan dolayı mesela bu otomobilde arkada e, havalandırmalar, işte her tarafta, bu önde, burada, arka tarafta U S B çıkışları gibi detaylar bulunuyor. Baktığınızda aslında bir aile otomobili gibi dizayn ediliyor Kangoo'lar. Zaten ezelden beri işte ilk neslindeki dört çarpı dört, ikinci neslindeki Cross veya üstü açılabilen farklı versiyonlarına baktığınızda aslında grubun fikri burada tam olarak sadece ticari üretmek değil. Bunun birazcık ilerisine gitmek. Bu sadece Renault tarafında olan bir şey değil. Diğer markalarda açıkçası benzer şeyler yapıyorlar ve benzer yapıda otomobiller üretmeye çalışıyorlar. En azından kısa da olsa az da olsa bu tarz örnekler diğer markalarda da bulunuyor. Şimdi Kangoo'ya dönelim. Kangoo'nun en önemli özelliklerinden bir tanesi şu. Bu araba özellikle ikinci elde şu an bir milyon bandına alınabilen bir üç T C motorlu, turbo benzinli motorlu, yüz otuz beygirlik manuel şanzımanlı olsa da birçok donanımı sunan gerçekten de makul bir otomobil. Design dışarıdan baktığımızda çok fazla değişmemiş, biraz daha yumuşatılmış ama içerisine bindiğim zaman işte gerek görüş açıları yüksek bu büyük aynaları, gerek uzun konsolu ve büyük ön camı, gerekse benim içeride çökü, çökerek oturuyor olmam bana biraz Volkswagen Caddy hissiyatı verdi. Yani evet, buradaki vites geçiş hissi bir e, Caddy kadar muazzam değil veya buradaki vites topuzunun kalitesi, direksiyonun kalitesi onun kadar iyi değil ama buradaki açılara baktığımda, yani benim konumlandığım yer, oturduğum yer, koltuğun rahatlığı, aracın görüş açıları falan bayağı Volkswagen Caddy gibi bindim ve çok da keyif aldım. Hani böyle biraz daha sürmek istediğim bir otomobil oldu. Bunda motorun da ciddi payının olduğunu düşünüyorum. bir üç T C benim zaten sevmiş olduğum, yeterli görmüş olduğum çok güzel bir motor tipi. Tabii bu bana göre kronik problemleri var mı? Var ama motor güzel bir motor ve uygun maliyetli bir motor. Bunu da bilmek lazım. Donanım olarak baktığımda içeride bir dijital kliması eksik. Onun dışında bugün kullanabileceğim aşağı yukarı her şey var. Bir ticari için özellikle ve bu paraya satın alınan bir otomobil için. Ee, mesela perde hava yastıklarının olması çok güzel bir detay.
Ayarlı emniyet kemeri mandallarının olması çok güzel bir detay. Bunlar hep temel kullanışlık, konfor ögeleri. Bunların tamamını vermiş. Sağ ön koltukta bile derinlik ayarı var. Ee, öyle baktığınız zaman evet, aile için dizayn edilmiş bir versiyon olduğu çok da belli bu arabanın. Sürüş tarafında neler var peki? Önler MacPherson, arkalar torsiyon çubuğuyla gönderiliyor. Bu arada yedek lastik var. Yedek lastik de bagajın altına, yani aşağıdan erişebiliyorsunuz. Onu da söylemek lazım. İçeride herhangi bir ekstra göz bulunmuyor. İçerideki zemin sıfırlı. Süspansiyonlar çok sert değiller, çok yumuşak da değiller. Bir C segmenti otomobil ortalamasında, yani aşağı yukarı Megane dörde yakın bir süspansiyon yapısı var ama tabii bozuk yollara girdiğiniz zaman bu otomobilde gerek bu yarı deri yüzeylerin ufak tefek sesleri, gerekse plastik bileşim noktalarının seslerini alabiliyorsunuz. Trim sesi anlamında bir binek C segmenti kadar başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü daha geniş, daha büyük bir otomobil bu otomobil dostlarım. Bu önemli bir detaydı. Bu arada söylemem gereken bir şey var. Benim şu an aktif olarak kullanmış olduğum bir iki bin on sekiz Volkswagen Caddy iki litre dizel Comfortline, bir de iki bin yirmi dört model Doblo bulunuyor. Doblo'da bir beş dizel manuel bir araba. Ee, şimdi onlardan iniyorum ve bu arabaya bindiğimde, bu arabayı kullandığımda şunu söyleyeyim. Hissiyat olarak oturma pozisyonu, sürüş pozisyonu ve içerideki hissiyat anlamında bu araba Caddy'ye oldukça yakın. Caddy'nin yenisine de zaten ona daha yakın. Ee, kalite olarak tabii ki biraz daha altında. Sürüş hissiyatı, işte o e, direksiyona dokunma hissiyatı, vites topuzuna dokunma hissiyatı konusunda Caddy bunlar da bundan iyi, Doblo'dan da iyi. Ama bu otomobille ilgili şunu söylemem lazım dostlarım. Bu araba kesinlikle Doblo'dur, Rifter'dır, ProAce'dır. Koltuk rahatlığı olarak, oturma pozisyonu olarak, özellikle de koltuk rahatlığı olarak ön ve arka ikisi için söylüyorum. Önde çok daha rahat bu araba, arkada da çok daha rahat. Bu araba çok daha iyi bir araba ve makul fiyata satılan bir araba olduğunu söylemem lazım. Ama tabii orada şanzıman avantajınız var bu otomobile göre, bunu da söylemek lazım diyorum. Ve şurada hemen bu Kangoo'nun performansına bakıyoruz birlikte. Bakalım bu arabada nasıl bir performans var. Burası genel olarak düz bir yol arkadaşlar. Devir saatim ortada olmadığı için e, kafama göre vites değiştireceğim ve kalkışımı yaptım. ikide yine patiledik. üçte kafamızı kaldırdık. yüz, yüz yirmi, yüz otuz kilometre hıza geldik. Şimdi şöyle mesela yüz otuz kilometre, yüz yirmi kilometre hızda altıncı vitese taktığımda her ne kadar devrimi göremesem de <laughs> motor sesi gelmiyor. Ya şöyle bir bakayım ben, acaba ben mi şey yapamadım, fark edemedim. Ha, şurada devir ekranı yok be, o da tüketim ekranı.
Yok ya, devir ekranı yok arkadaşlar bu arabada. Devir ekranı olmadığı için de herhangi bir şey söyleyemiyorum devirle ilgili, kusura bakmayın. Bak mesela şunu da değiştiriyorum. Yani demin baktım ama yine de bir bakayım istiyorum. Yok yani bu arabada bir devir ekranımızın olmaması kötü. Kaç hızda kaç bin devirde gittiğini söyleyemeyeceğim ama gayet güzel gittiğini, yüz kırk yüz elliden sonra motor sesinin yavaş yavaş başladığını söyleyebilirim. Aktif güvenliklerinden bahsedelim. Aktif güvenliklerde direksiyon titreşimi, şerit takip sistemi var ama şerit ortalama yok. Şerit takip çok sert çalışıyor. Kesinlikle beğenmedim. Ee, çarpışma önleme sistemi ve öndeki araca ne kadar mesafe kaldığını söyleyen sistem çok güzel. Diyor ki mesela sana burada şu kadar saniye sonra çarpacaksın diyor. Yani ona göre kendini koru diyor. Bu gerçekten güzel çalışan bir sistem. Tabela okuması da gayet güzel çalışıyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Şerit takibin de şeridi okumasında sıkıntı yok. Onu gayet güzel okuyor ama ani tepkileri kötü. Bir de eğer bir otomobilde şerit ortalama yok ise, sadece şerit takip varsa benim açıkçası çok da işime gelmiyor. Çünkü ortalamayla güzel çalışan bir sistem, yoksa manasını yarıdan daha fazla oranda yitirmiş oluyor. Bu benim şahsi fikrim. Bu arada Kangoo'nun dönüş çapından bahsedelim. Dönüş çapı bana göre çok yeterli değil. Neden? Çünkü özellikle burun kısmı çok uzun bu arabanın. Dar yerlerden döneceğiniz zaman, böyle çok tümsekli girdili çıktılı yerlere gireceğiniz zaman bu arabaya dikkat edin. Çünkü burnunu, burun kısmını sürtebilirsiniz. Dönüş çapı e, muazzam değil yani, onu söyleyeyim. Doblo bundan daha güzel. Doblo zaten o grubun en iyi döneni galiba. Öyle test etmiştim ben. E, Caddy ile benzer yapıdadır. Yeni Ford'lara da binmedim daha. Bindiğim zaman onun yorumunu da yaparım. Peki bu aracın yani performansı güzel, onu anladık. yüz otuz beygirlik motorla gayet güzel ilerliyor. E, görüş açıları güzel, teknolojisi güzel, konforlu yapısı gayet güzel. Bunları anladık. Peki bu arabanın yol tutuşu nasıl? Şimdi direksiyon yumuşak bir direksiyon arkadaşlarım. Bu direksiyon Renault grubunun yine B ve C segmenti otomobillerinde kullanmış olduğu e, direksiyon ayarıyla çok yakın. Onlara çok yakın netlikte ve sertlikte. Renault'da açıkçası son zamanlarda net ve çok sert olmayan direksiyonlar kullanmayı tercih ediyor. Netliğin avantajı, istediğiniz gibi aracı yönlendirebiliyorsunuz, komut verebiliyorsunuz. Ee, yumuşaklığın avantajı da açıkçası şehir içinde. Çünkü şehir içinde parmağınla bile çevirebileceğin, döndürebileceğin çok rahat bir direksiyon yapısının olduğunu söylemek lazım. Otoyola çıktığınızda, otoyolda bu araçla gazlamak istediğinizde direksiyon istediğim kadar sertleşmiyor. Yani bir sportif otomobil gibi, bir C segment otomobil gibi çok fazla sertleşmiyor. Hassaslığını koruyor. Ama özellikle bu aracın yüz otuz kilometre hızlara kadar burun dirayeti, yani ön iki lastiğin yere oturuşu ve benim buradan vermiş olduğum e, komutlara tepkisi gayet yerinde. Hiçbir sıkıntı yok. Onun üzerine çıktığım zaman e, yanan rüzgarlardan etkilenen bir yapısı var. Oralarda diyor ki işte ya benim formum bir ticari. Hani beni çok da zorlama. Bu arada bu aracın vites geçişleri normalde Renault'ların ben manuel viteslerinin geçişlerini birazcık sert bulurum.
Kart kurt bulurum yani, böyle böyle bir ses çıkartır. Bu arabada öyle değil, çok gayet yumuşak, gayet rahat vites değiştiriyor. Debriyaj ayarını çok beğendim. Çok yukarıda değil, çok aşağıda değil. Ee, onu da eklemek istedim. Özellikle son yıllarda binmiş olduğum Renault'lar ve Dacia'lar arasında çok hoşuma giden bir şey oldu. Şanzıman, vites geçişi ve debriyaj ayarı oldu. Bu arada frenleri sert değil, gaz pedalı sert değil, debriyajı sert değil. O yüzden bunları da rahat bir şekilde değiştirip ilerletebiliyorsunuz bu otomobili. Orada da herhangi bir probleminiz yok. Genel olarak yolu güzel tutan, çok zorladığınızda tabii arka taraftan özellikle açılan, yanan rüzgarlardan ciddi etkilenen ama sürüşü oldukça konforlu olan bir ticari için beklenenin ötesinde bir performansı hem motor anlamında hem konfor anlamında olan ve fiyatı makul olan bir araba. Bizim zaten Fransız bir üreticiden, özellikle Renault gibi bir üreticiden bekleyeceğimiz şey zaten bu olurdu. İşte bu otomobilde de bunu verdiklerini söylemek lazım. Kesinlikle aile olarak alınıp kullanılabilir. Kesinlikle şehir içinde ufak tefek yük taşıma anlamında alınıp kullanılabilir. Manuel şanzımanlı versiyonun en büyük avantajı çift kavramalı, otomatikleri çift kavramalı olduğu için bir e, orada kavrama maliyetinizin olmaması. Ama onun dışında e, tabii ki otomatik olsa çok daha keyifli ve konforlu olur. Ben fiyat olarak fiyatı makul kaldığı sürece, hatta biraz artsa bile e, Kangoo'nun çok güzel bir araba olduğunu düşündüm. Bu otomobile bindiğimde şimdiye kadar üretilen en iyi Kangoo mudur? Kesinlikle şimdiye kadar üretilen en iyi Kangoo'dur da diyebilirim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dur dur gitme. Bu arada bu aracın ön tarafında oturması ve aracı kullanması gerçekten çok keyifli. Çok beğendim. Bunu net olarak söyleyeyim. Bunun yanında bir de rüzgar sesi. Rüzgar sesi yaklaşık yüz beşlerden sonra gelmeye başlıyor. Bir ticari için gayet güzel bir seviye olduğunu düşünüyorum bunun. yüz onların yüz on beşlerin üzerine çıktığınız zaman evet duyuyorsunuz yani rüzgar sesini. Yol sesi ise altmış kilometrelerden sonra gelmeye başlıyor. Bu da yine bu fiyat segmentinde olan bir ticaretin gayet güzel bir e, seviyedir diye düşünüyorum ve kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz.